Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. İtiraflara geçmeden önce siz değerli dinleyicilerimize ufak bir bilgi vermek istiyorum. Anlattığım itiraflar bana ait değil, sizlerden gelenler ve internet üzerinden yazılan yaşanmış gerçek hikayelerdir. Sizlerin de anlatmak istediği itiraflarınız varsa açıklama kısmındaki mail yoluyla bizlere ulaştırabilirsiniz. 23 yaşında yurtdışında yaşayan bekar bir gencim. En büyük sorunum aşık olamamak ve çoğu zaman da gerçeklerden kaçmak. Birçok ilişki yaşadım ama hepsi de yasak ilişkiydi. Bu yüzden de gerçek kimliğimi yani önemli ölçüde duygusallığımı ortaya koyamadım. İlişkiye girdiğim hanımları da kırmamak için elimden geleni yaptım. Ama bu sorunumu yüzüme vurduklarında, bana gerçeklerden kaçıyorsun dediklerinde ne söyleyeceğimi bilemedim. Bir bakıma haklılar. Onlara hiç gül almadım. İçtenlikle seni seviyorum diyemedim. Küçük de olsa doğru dürüst bir hediye vermedim. Ben de biliyorum böyle sürprizlere bayıldıklarını. Olağanüstü güçlerim de var sanırım. Bazen sadece bakışlarım etkiliyor. Tanımadığım insanların bile %100'e yakın karakter analizini yapabiliyorum. Yüce Rabbimin bir hikmeti bu. Ama aciz bir kul olarak kimseyi sevemiyorum. Elbette hepsinden de hoşlandım. Sonuçta ben de insanım. Ama neden hiç aşık olamıyorum? O kadar istiyorum ki tutkulu bir aşkı anlatamam. Benim için her zaman mantık ön plana çıkıyor. Kalbim sanki aşka kapalı. Duygusallığım ön plana çıkacak diye hemen ayrılıyorum. Beni anlayacak birisine mi rastlayamadım yoksa zor biri miyim bilmiyorum. Bana sevmeyi öğretin ne olur. Aşkın nasıl bir şey olduğunu öğretin. İkinci itiraf. Eski erkek arkadaşım beni beğenmiyordu. Onun uğruna estetik oldum. Fakat beni yine de aldattı. Şimdi benimle görüşmek istiyor. Sizce ne yapmalıyım? Ben 23 yaşındayım. Canım acıyor ve içim paramparça. 10. sınıftayken birini sevmiştim ve 7 yıllık bir birlikteliğimiz olmuştu. Ayrılalı tam bir sene oluyor. Hala onu ilk günkü gibi çok seviyorum. Beni defalarca aldattı. Hep kusuru kendimde aramıştım. Benim çok çirkin olduğumu söylüyordu. Onun için ameliyat masasına yattım ve burun estetiği yaptırdım. Ameliyatımdan 3 gün önce beni yine aldattı. Aldattığı gün zaten davranışlarından anladım ve ayrıldım. Ailem de en başından beri beni çok ağlattığı için onu istemiyordu. Haklı çıktılar ama bir kere bile yüzüme vurmadılar.
Aile bağlarımız o kadar güçlü ki yaptığım her hatayı affettiler. Ama çok özledim onu. Ayrıldığımız günden beri hayatında bir kız var ve onunla nişanlanmayı düşünüyor. Bir yıldır beni ne aramaktan ne de bana yazmaktan vazgeçti. Hala beni çok sevdiğini söylüyor. Defalarca karşımda ağladı. Ben de ağladım ama o kızla ayrılmayı düşünmüyor. Aynı zamanda benimle de görüşmek istiyor. Kendime hayatında bir başkası varken onunla görüşmeyi yakıştıramıyorum. Onun bu ihanet alışkanlığı bir hastalık olabilir mi? Bilmiyorum ama canım çok acıyor. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Üçüncü itiraf. Eşim askerlik sürecimde başka birisiyle görüşmüş. O adamla barlara gidip eğlenmiş. 5 gün sonra askerden dönüyorum. Acaba ondan boşanmalı mıyım? 2 yıldır evli bir erkeğim. Ben 26, eşim ise 21 yaşında. Geçen yıl 6 aylığına askere gittim. Eşim de aynı ayın sonunda annesinin akrabası olan 38 yaşındaki bir adamla görüşmeye başlamış. Bir ara izne yanına gitmiştim. Tabii bu sırada görüştüklerini bilmiyordum. O dönem daha buluşmamışlar. İzinden askerliğimi yaptığım bölgeye döndükten 2 hafta sonra bir kafede buluşmuşlar. Birkaç gün sonra tekrar görüşmüşler. Eşim sadece 2-3 defa bir barda görüştüklerini söylüyor. Sürekli gece geç saatlere kadar arabayla geziyorlarmış. Bunu da 3 ay boyunca haftanın 3 günü yapmaya devam etmişler. Ben bir şekilde arayıp o adamı buldum. Evde beraber sabahladıklarını, defalarca ilişkiye girdiklerini söyledi. Üstelik eşimle tanışmadan önce bunlar çok yakınlarmış. 38 yaşında olan bu adam zamanında eşimden hoşlanıyormuş. Şimdi eşimin de ona karşı boş olmadığını görüyorum. Eşim çok pişman olduğunu, bir daha yapmayacağını, onunla ilişkiye girmediğini, sadece gezip eğlendiklerini ve içki içtiklerini, daha ilerisinin olmadığını söylüyor. Beni çok sevdiğini ve yaptıklarından pişman olduğunu dile getiriyor. Ben ise hala askerdeyim. 5 gün sonra askerliğim bitiyor ve boşanmayı düşünüyorum. Aslında karımı çok seviyorum ama o ben askerdeyken bana ihanet etti. Şimdi söyleyin, ben ne yapmalıyım? Kafam çok karışık, fikirlerinize ihtiyacım var. Dördüncü itiraf. Benim sorunum ayrıldığım eski eşim ve küçük kızımla ilgili. Biz bundan bir yıl kadar önce boşandık. Boşanma nedenimiz karımın bir başka erkek için beni terk etmesiydi. Her şeye rağmen 5 yaşındaki kızımın velayetini annesine verdim. Ayrıldıktan 6 ay sonra eski eşim küçük kızımıza bakamadığını, zorlandığını, kızımı bana göndermeyi düşündüğünü söyleyerek ne yapabileceğimizi sordu. Dünyalar benim olmuştu. Çünkü kızım bana, ben de kızıma çok düşkündük. Bir ay kadar sonra da eski eşim tekrar aradı. Kızını istiyor musun diye sordu. Ben de istediğimi söyledim.
Gerçekten de gidip kızımı aldım. Tekrar yuvaya başlamasını sağladım. Çünkü kızımı ayrı olduğumuz o dönemde yuvasına da göndermemişlerdi. Şu anda kızım yanımda ve çok mutlu. Tek sorun annesini çok özlemesi. Şimdi kızımın annesi bizi arayıp geri dönmek, yani barışmak istediğini söylüyor. Benden özür diliyor. Ona nasıl geri dön diyebilirim? Şu sırada onun uğruna bizi terk ettiği erkekle birlikte yaşadığını biliyorum. Örf adetlerimiz, çevremiz buna hiç hoşgörüyle bakmaz bilirsiniz. Ben de aynı duygular içerisindeyim. Bu durumu hiç de hoş karşılamıyorum. O kızımın bu ikilem arasında kalması onun bu küçücük yaşta psikolojik olarak çökmesine yol açtı. Bu yüzden ne yapmam gerektiğini, nasıl davranacağımı bilemez haldeyim. Kafam çok karışık. Sizden yardım istiyorum. Beşinci itiraf. Şu an Avusturya vatandaşıyım. Askerliğimi yapıyorum. Eşim ailemi özledim, İzne gidelim dedi. Ben de onu kıramadım ve asker olduğum halde türlü zorluklarla 2 hafta izin almayı başardım. Böylece Türkiye'ye ailesinin yanına geldik. Bir hafta iznimizi mutlu bir şekilde gezerek, eğlenerek geçirdik. Daha sonra Ankara'daki teyzeleri düğüne gitmek istedi. Biz Kırşehir'deydik. Ben gitmek istemedim ama eşime ailesiyle gidebileceğini söyledim. Böylece küçük oğlumu bana bırakıp gittiler. Düğün için Ankara'da 4 gün kaldılar. Ne telefon etti ne de çocuğu aklına geldi. Ankara'dan döndüğünde boşanalım dedi. Seven de ayrılır dedi. Hiçbir problemimiz yokken oyun oynayıp beni sırtımdan vurdu. Akrabalarımı, ailemi, büyüklerimi yolladım. Kaç kez de ben gittim ama eşim boşanmakta ısrar etti. Tabii bu arada askerim. İznim bitti ve mecburen oğlumu annemi yanıma alıp Avusturya'ya döndüm. Şu an çocuğuma annem bakıyor. Ben de askerliğimi yapıyorum. Yine eşime telefon ediyorum ama o hala bizi istemiyor ve ardımdan yalanlar uydurup akrabalara ve tanıdıklara beni çok kötü biri olarak tanıtıyor. Bana da boşanma davasını sen aç diyor. Ankara'ya gittiğinde o 4 gün içinde teyzeleri ve annesi aklını çeldiler. Daha yaşın 19, sana erkek mi yok diye etkilemiş olabilirler. Sizce nasıl bir yol izlemeliyim? Ne yapmalıyım? Bana bir fikir verin.